Peki motokuryeler çok kazanıyor mu sence? Kazançları nasıl?
Ya şöyle diyeyim, motokuryeler kazanıyor. Ya çok şükür kazanıyorlar ama nasıl kazanıyorlar? Şimdi sabahtan akşama kadar motor üstündesin.
Evet.
14 saat, gerek 15 saat motor üstündesin. Kat çıkıyorsun, kat iniyorsun, motor kullanıyorsun, trafikle uğraşıyorsun. Yani başka bir işte yapsan yine bu paraları kazanırsın. Emeği çok şey yapmıyorlar.
Evet. Vergi konusunda ne düşünüyorsun motokuryelerin ödediği?
Vergiler zaten uçmuş, almış başını gitmiş.
Evet.
Üzerine bir de bir P1 belgesi çıkarttılar.
Evet.
Ya bence bu kadar çok yüklenmemeleri gerekiyor.
Evet.
Yani çünkü bir şeyi yasaklarsan eğer ülkede o şey daha çok yapılıyor. Bu sefer de ne diyelim, devlete mi kazandırıyoruz ya da emeğimizden mi feragat ediyoruz bilmiyorum.
Motokuryeler görünüyor mu sence? Devlet görüyor mu sizi?
Hiç zannetmiyorum çünkü en başında şöyle bir problemimiz var. Motokurye olarak, motosiklet sürücüsü olarak ekipmanlar almış başını gitmiş. Pantolon, efendime söyleyeyim kask, yelek, kıyafet. Şimdi nereden baksanız bir kask, gerçekten düzgün bir kask almak istiyorsanız en az 30.000 TL.
Evet.
Ceket, yelek almak istiyorsanız omurgalıklı, kolluklu çok rahat 20 bin, 30 bin TL. Bunların üzerine bir de yasal vergilendirme geliyor. Çoğu üretici yurt dışından geliyor. Dainese olsun, Alpinestar olsun, Skoyko olsun.
Evet.
Hani kuryelerin, motorcuların en çok kullandığı ekipmanlar bunlar ve can güvenliğimiz için. Hani keyfi olarak kullandığımız şeyler değil bunlar.
Tabii ki, tabii ki öyle.
Ve buna da vergilendirme koydukları zaman alım gücü maalesef ki ortada.